Ben İsviçre'ye gitmiyorum.
Ne demek İsviçre'ye gitmiyorum?
İsviçre'ye gitmeyeceğim, Viranka'ya gideceğim. Şehit kaymakamın makamına talibim başkanım.
Bu çocuk oyunu değil Fatih. Sen bir diplomatsın ve görev yerin belirlendi.
Fatih karakteri çok doğal bir karakter. Abartısız, şeffaf, özü sözü bir, seyircinin görmek istediği bir karakter. Ben şöyle düşünüyorum. Seyirci Fatih'ten bir şey buluyor. Bütün özelliklerinden, bütün karakter özelliklerinden bir şey buluyor. Bu yüzden çok sevildi. Ek olarak söyleyeceksem de Fatih karakteri çok duygusal ve çok öfkeli. Ve bunu ince bir çizgide tutuyor. Bu zor bir şey. Ve bunu görmek seyirciyi mutlu ediyor. Sen bu bayrağı kurtardığımız günü unutmuşsun. Ama ben unutmadım. Yaşamış bir karakteri canlandırmak benim için çok zor. Bütün oyuncular için çok zor. Çünkü hata yapma riskin yok. Hata yapamazsın. Oldukça doğru, oldukça doğal oynamak zorundasın ve birebir yansıtmak zorundasın. Bu da bir oyun için çok büyük risk. En ufak bir hatada seyirciyi kaybedebilirsin. Bu benim için oyunculuk açısından güzel bir deneyim, iyi bir tecrübe oldu. Olabildiğince de yansıtmaya çalışıyorum. Vazgeçtim. Başka bir istedim tayinimi.
Ya daha yakın bir yere mi gideceksin?
Virankaya'ya. Kaymakam Fatih bana neler öğretti? Kaymakam Fatih bana daha sakin düşünmeyi öğretti. Daha tarafsız olmayı öğretti. Daha bilinçli olmayı öğretti. Farklı bakış açıları ve bunu doğru kullanmayı ve insanlara tarafsız bir şekilde insanları sevmeyi öğretti. Babam benim kardeşim. Kaymakamın da kardeşiydi. Çanakkale'de omuz omuza savaşan Kürt'e, Türk'e işgalciler niye saldırdıysa o sözde özgürlük savaşçıları da aynı sebepten patlattılar bombayı. Türk Orhan öldü. Bak, Kürt baban yaralandı. Şimdi kim kazandı Halit? Bu beni olumlu yönde etkiliyor. Tabii maneviyatımı arttırıyor. Ve Fatih karakterini oynadığım için bu coğrafyada yaşamaktan bir kez daha gurur duyuyorum. Yiğit düştüğü yerden kalkacak beyler.
Evelallah.
Bu ülkeye içten ve dıştan saldıranlar Viranka'yı ana hedef olarak seçti.
Yine gelecekler beyler. Kiralık katilleriyle, satılık hainleriyle yine gelecekler. Ve biz burada savaşın en ön cephesinde yer alacağız. İsimsizler diğer işlere göre, yani kıyaslarsam biz asker işi değiliz. Biz gerçek yaşanmış hikayeleri ekrana taşıyoruz. Karakterler zaten yaşayan insanlar, hala yaşayan insanlar. Ve bir kurgusal bir mantığımız yok. Sadece gerçekçi bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz her şeyi. Ve gerçek bir hikayemiz var. Şerefim üzerine yemin ederim ki oğlunun kanı yerde kalmayacak anacığım.